Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile sizlerleyim. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda sizler tarafından beğenilir. Yakışıklı oyuncu Gökberk Demirci ve onu çok seven Özge Yağız'ın başrol oyunculuğunu üstlendiği Yemin dizisinden sizler için çok güzel, çok özel fotoları bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler sizlere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.